Cumhurbaşkanı adayını bir türlü belirleyemeyen Altılı Masada şimdi de çoklu aday krizi çıktı. Kılıçdaroğlu'nun çoklu aday olabilir açıklamasına İYİ Parti karşı çıktı.
Benim aday olmam halinde destek vereceğinizi ifade ettiniz. Teşekkür ederim.
Altılı Masada bu kez de çoklu aday krizi çıktı. C H P'nin sıcak baktığı öneriye İYİ Parti kapıları kapattı.
Tek ve ortak bir aday dışında bir seçeneğe şu anda doğru bulmadığımızı, sıcak bakmadığımızı,
C H P Genel Başkanı Kılıçdaroğlu, çoklu aday önerisi masada gündeme gelirse tartışırız dedi. Ancak İYİ Parti bu fikre karşı çıktı. Parti sözcüsü Kürşad Zorlu seçime ortak adayla gidilmesini önerdi.
bu masanın gerçekten milletimizi bu geleceğe taşıyacak, bu heyecanı uyandıracak bir tablo ve ilerleyişle adayını belirlemesini ve bunun ortak ve tek bir aday şeklinde gerçekleşmesi kararlılığında olacağız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.